Öncelikle merhabalar. Bugün sizlerle birlikte karar ağaçlarını işleyeceğiz. Karar ağaçlarına geçmeden önce karar vermenin ne olduğuna bir bakmamız gerekir. Karar verme, karşılaşılan birden fazla seçenek içerisinde seçim yapabilme işlemidir. Karar verme bireyler kadar işletmeler için de söz konusudur. Karar verme içgüdüsel olabileceği gibi ihtiyaç duyulan gereksinimlerin çeşitli kriterlerine de bağlı olabilmektedir. Günümüzün hızlı yaşam şartları da karşılaşılan seçeneklerin sayısının arttığı gibi karar verme işleminin de hızlı bir şekilde yerine getirilmesini zorunlu hale getirmektedir aslında. Tabii bizim bu karar verme probleminin zaman içerisinde doğuracağı sonuçlarda etkilenen sorumlu kişiye de biz karar verici diyoruz. Tabii karar ağaçlarına geçecek olursak karar vericinin içinde bulunduğu karar verme probleminin ortaya çıkabilecek tüm durumları ve karar vericinin karşılaşabileceği tüm senaryoları bir arada gösterebilen grafiksel bir yaklaşımdır bu. Karar ağaçlarının bazı avantajları vardır. Açıklanması kolaydır. İnsanı karar almayı diğer yaklaşımlara göre daha iyi yansıtır. Grafiksel olarak gösterilebilir. Uzman olmayan kişiler tarafından kolaylıkla yorumlanabilir. Temsili değişkenlere ihtiyaç duymadan nitel değişkenleri de işleyebiliyor olmalıdır. Yani nitelden kasıt ikili binary dediğimiz evet hayır ya da evet kadın gibi verileri işleyebilir. Aslında karar ağaçlarında aslında bir sınıflandırma algoritmasıdır bu. Tabi sınıflandırmanın ne olduğunu da şu şekilde tanımlayabiliriz. Bir kaydı önceden tanımlanmış çeşitli sınıflardan birine atayan bir modelin uygulanması işlemi olarak tanımlanabilir. Sınıflandırma yapabilmek için de bir girdi olarak nitelik değerlerinden oluşan örnek kayıt yanı ve karşılık gelen bir sınıf verilmelidir. Sınıflandırma modeli ise mevcut nitelik değerleriyle yeni bir kaydın sınıfın kestirimi yapar ve sınıflayıcı olarak adlandırır. Tabi burada karar ağaçlarında kullanılan en yaygın yöntemlerden biri aslında doğruluğu diğer yöntemlere göre çok etkilidir. Öğrenmiş sınıflandırma modeli ağaç şeklinde gösterilir ve buna karar ağacı olarak nitelendirilir bu. Hatta onu şöyle de gösterebilirim. Daha sonra karar ağaçları akış şemasına benzeyen bir yapıdadırlar ve her bir nitelik bir düğüm tarafından temsil edilir. Dallar ve yapraklar ağaç yapısının elemanlarıdır. En son yapı yaprak, en üst yapı kök ve bunların arasında kalan yapılar da dal olarak isimlendirilmektedir. Yani şuralar dal, şuralar iç düğüm ve şuralar yaprak düğüm olacak biçimde. Tabi bunları nasıl böyle ayrıldığını Da şöyle açıklayabiliriz. Biz bunu ayırma kriterleri diyoruz aslında. Bunlar da genellikle entropi indeksi, Gini indeksi, sınıflandırma hatası indeksi gibi yapılar kullanılır. Tabii biz bugün entropi indeksine bakacağız. Entropi indeksi de aslında bir veri yığınındaki düzensizliğin rastsallığın miktarını ölçmek için kullanılan bir ölçü. Veri yığını içinde örneğin bankanın oluşturduğu müşteri veri tabanındaki müşterilerini sınıflayan kredi riski niteliğinde tek bir sınıf olması durumunda entropinin sıfır olması beklenir. Çünkü bir düzensizlikten veya rastsallıktan söz edilemez. Başka bir deyişle entropisi sıfır olan grup homojen, bir olan ise heterojen olarak söylenebilir. Şimdi bunu matematiksel olarak ele aldığımızda, yani bir örnek üzerinde açıklayacak olursak aslında bizim 8 elemanlı bir S kümemiz olsun ve bunun içerisinde evet hayır şeklinde bir veri kümemiz olsun. Entropi hesabı genelde şu şekilde hesaplanıyor. Bizim kaç tane değerimiz var? Yani mesela S kümemiz var. Bu S kümesinin içinde kaç tane değerimiz varsa onu alıyoruz. Onun toplamı. Sonra pi, yani pi dediğimiz olasılık değeri, bir olayın gerçekleşme olasılığı olarak nitelendirilebilir. Yani nasıl? Mesela bir kutudan bir kutu var ve bunlar var. Evet ya da hayır. Buradan evet ya da hayır çekme olasılığım nedir? Bu P'dir. Bunu iki ayrı biçimde ele alacağız tabi. Yani şu şekilde 2 bölü 8, yani mesela evetten 2 tane varmış. 2 bölü 8 olacak şekilde ele alıyoruz. Daha sonra hayırları bir ele alıyoruz. Daha sonra bir entropiyi bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Tabi burada kazanç dediğimiz olay da var. Kazanç dediğimiz olay da entropinin kendisi eksi, yani entropinin kendisi dediğim, yani mesela bir belirlediğiniz entropi ile iki tane değerin entropisinin farkı bize kazancı verir ve bu kazanç da bize ne kadar yüksekse, hangisi daha yüksekse kırılımı da o oluşturuyor. Bunu bir uygulama olarak uygulamada gösterirsek eğer, mesela bir hava problem örneğimiz var bizim. Havanın, ısının, nemin, rüzgarın durumuna göre oyun oynanıp oynanamayacağı durumu. Tabi burada mesela oyunu ısı için, yani şunun için ölçütlerini düşündüğümüzde, kazanç ölçütünü düşündüğümüzde aslında şöyle yapayım. Isı için ölçütünü düşünecek olursak onu hatta şu şekilde yapalım.
Isı için düşünecek olursak mesela soğuk hava ısı kaça ayrılmış mesela 3 tane veriye ayrılmış vaziyette. Soğuk, ılık ve sıcak olmak üzere. Oyun ise evet ve hayırlardan oluşmuş vaziyette. Şimdi soğuktan kaç tane var? 4 tane var elimizde. Ilıktan kaç tane var? 6 tane var. Sıcaktan kaç tane var? 4 tane var. Şimdi biz bunların entropisini hesapladığımızda mesela ısı oyun için konuşuyoruz tabi. 4 bölü 14 yani 14 tane verimiz var. Bunun 4'ü soğuk, 6'sı ılık, 4'ü de sıcak olmak üzere. 3 tane veri çeşidimiz var. Şimdi biz burada ısı soğuk, ısı ılık ve ısı sıcağın hesaplamasını evet ve hayırlarına göre hesaplayacağız. Nasıl mı? Şöyle. Mesela soğuk için ele aldığımızda soğuğu ele aldığımız için şu aşağıyı iptal edin. Hiçbir şekilde görmeyin. Bizim kaç tane evet ya da kaç tane hayırımız var? 1, 2, 3, 4 tane evetimiz var. Bir tane hayırımız var. O zaman 4 tane de bir tane bizim hayır değerimiz oluyor aslında burası. P değerimiz oluyor. P neydi? Bir olayın gerçekleşme olasılığıydı. Yani eğer hayır istiyorsak gerçekleşme olasılığı nedir? 4'te 1 oranındadır. Artı geriye dönüyor tabi o formüle göre. 3 bölü 4 yani evetten de 3 tane vardı. Aynı şekilde cevabımız 0.811 şeklinde. Şimdi bunu ısı içinde düşündüğümüzde ya daha doğrusu ılık için düşündüğümüzde bizim şurayı ele almamız lazım. <clears throat> Mesela kaç tane evetimiz var? 1, 2, 3, 4. 4 tane evet, 2 tane hayırımız var. O zaman biz hayırları ele aldığımızda 2 tane hayırımız var, 4 tane evetimiz var ve bunların entropisini hesapladığımızda entropisi de 0.918 çıkıyor. Sıcak için de aynı şeyi yapıyoruz. Ama sıcakta şöyle bir olayımız var. Sıcakta 2 tane evet, 2 tane hayır olmasından ötürü bizim buradaki değerlerimiz normal dağılım gösterdiği heterojen bir dağılım göstermiştir. Sonuç 1 olduğu için. Şimdi 0 olsaydı homojen olacaktı. 1 olduğu için heterojen bir dağılım göstermiş oldu. Yani tek tip değil de dengeli bir şekilde farklı farklı değerler ele almış oldu. O yüzden bizim ısı oyun açısından entropi değerimiz aslında 0.911 olmuş oldu. Ve bunu hava için De ele aldığımızda havanın güneşli, yağmurlu ve bulutlu, yani 3'e ayrılmış vaziyette bunlar yine. Ve bunun oyuna göre entropisini hesapladığımızda mesela bizim 14 tane verimiz var. Bunun 5 tanesi güneşli, 4 tanesi yağmurlu, 3 4 tanesi de bulutlu, 5 tanesi de bulutlu olacak şekilde. Hatta pardon, 5 tanesi yağmurlu, 4 tanesi bulutlu olacak şekilde. Şimdi güneşlileri ele aldığımızda güneşlilerde kaç tane hayırımız var? Bir 3 tane hayırımız, 3, 1, 2, 3, pardon, 1, 2 tane de evetimiz var bizim. O zaman 3 bölü 5, yani toplam değeri sayısı, yani güneşlinin kaç tane değeri var? 5 tane değeri var. Yani evet ve hayırlar üzerinden konuşuyorum. 5 tane değeri var. Bunun 3'ü hayır, ikisi evet olacak şekilde entropisini hesapladığımda 0.971 çıkıyor. Yağmurlu için konuştuğumuzda burada 5 tane değeri var. 5 tane değerimiz var ve burada 1, 2, 3 tanesi evet, 2 tanesi hayır olacak şekilde, 2 tanesi hayır, 3 tanesi evet olacak şekilde entropisi hesaplandığında bu çıkıyor. Bulutlu olduğunda ise, bulutlu da fark ettiyseniz hepsi evet. Yani biz ne demiştik? Hep eğer değerlerin hepsi aynıysa zaten bir farklılık yok. O yüzden buradaki dağılım homojen bir dağılım olacağı için 0 gösterecektir. O yüzden bizim buradaki entropi oranımız hava oyun için havanın oyuna entropisini konuşacak olursak 0.694 şeklinde. Tabi kazanç oranımız da 940'a eksi 693'e 247 gibi bir sonuç çıkıyor. Nem için ele aldığımızda bu durumu yüksek ve normal olmak üzere iki tane değer var. 7'ye 7 olacak biçimde. Nemin oyuna entropisini ele aldığımızda 14 tane değerden 7'si yüksek, 7'si normal. Burada yükseklerde kaç tane evetimiz var? 1, 2, 3 tane evetimiz var. 4 tane de hayırımız var. O zaman bizim 3 evet, 4 hayır üzerinden 985 gibi bir entropi değerimiz çıkıyor yüksekten için. Normalden için aynı şekilde kaç tane? Hepsi evetmiş, bir tanesi hayırmış. O yüzden buradaki entropi değerimiz de yine 0.592 çıkıyor. Rüzgar tabi Burada da bunların değerlerini yerine yazdığımızda sonuç 789 çıkıyor ve sonuç olarak da entropi değerinden çıkardığımızda 0.151 çıkmış oluyor. Rüzgar niteliği için kazanç ölçütünü hafif kuvvetli olmak üzere iki tane grubumuz var ve bunu rüzgar hafif ve kuvvetli bir şekilde ele aldığımızda bunun 2, 4, 6, 8 tanesi rüzgarlı, 6 tanesi de kuvvetli olacak şekilde ele alıyoruz. Rüzgar hafifleri kendi içerisinde değerlendirdiğimizde bunların 2 tanesinin hayır, geri kalan 6 tanesinin evet olduğunu görüyoruz. Tabi daha sonra bunların entropilerini de hesapladığımızda buradaki sonuç 811 gibi bir sonuç çıkıyor. Ama kuvvetliye geldiğimizde kuvvetli de 3 tane hayır, 3 tane evet olmasından ötürü sonuç 1 çıkıyor. Yani heterojen bir dağılım göstermiş oluyor burada. Daha sonra burada da hepsini yerlerine yazdığımızda sonuç olarak cevabımız 0.892 çıkıyor ve bunu oyundan çıkardığımızda, oyunun entropisinden çıkardığımızda 0.48 çıkmış oluyor. Tabi bu şeyleri yazdıktan sonra, sonuçları, kazançları yazdıktan sonra kazancımız en yüksek olan, önceden de belirttiğimiz gibi kazancın hangisinin kazancı yüksekse dalı o çıkartır şeklinde bir şeyimiz vardı. O kök o olacaktır. O yüzden bizim başlangıç değerimiz aslında ne olacak? Hava olacak çıkan sonuca göre. Tabi bunun etrafında da güneşli, bulutlu ve yağmurlu olmak üzere 3 tane değeri olacak. Şimdi havanın güneşli durumuna göre durumunu ele aldığımızda aslında bunu ısı, nem ve rüzgar olarak ele alacağız. Isı sıcak olarak, ılık olarak ve soğuk olarak ele alıyor. Kaç tane değeri var? 3 tane değerimiz var değil mi? Şimdi soğuk olarak ele aldığımızda ısı bizim için soğuksa normalmiş. O zaman bizim burada kaç tane değerimiz var? Bir tane değerimiz var aslında. Bir tane değerimizin olmasından ötürü yani buradaki dağılım homojen bir dağılım göstermiş. Sıcaklık içine bir bakıyoruz. Sıcaklık içinde her ikisi de aynı değeri taşıdığı için aslında her ikisi de aynı değeri taşıdığı için burada da yine homojen bir dağılım söz konusu. Ilık için baktığımızda da ılıkta bir evet bir hayır, bir farklılık olduğu için aslında burada sonuç bir çıkmış. Yani heterojen, yani farklı değerler içermiş. Daha sonraları Isının oyuna olan entropisi hesaplandığında 0.4 çıkmış. En önceden bulduğumuz oyunun entropisinden çıkardığımızda 570 çıkmış. Nem için baktığımızda ise ve yüksek ve normal olmak üzere ikiye ayrılmış. Ve burada yüksekse hayır, normalse evet. Zaten buradaki dağılım homojen bir dağılım olduğu için bunun çok bir etkisi olmayacaktır. Yani bir sonuç bağlamında. Rüzgar için bir düşünüldüğünde ise burada da yine hafifse bir evetimiz var, iki tane hayırımız var. Kuvvetli ise bir evet bir hayır şeklinde. Hafifte şimdi iki tane hayırımız var, bir tane evetimiz var. Bu duruma göre çıkan sonuç 0.918. 18'miş. Rüzgar kuvvetli ise burada da zaten 1'e 2 olduğu için heterojen bir dağılım gösterecek ve buradan da çıkan sonuç bu olacak. Daha sonraları kazanç değeri de bu şekilde ele alınmış olacak. Tabi bu üç kısımda ele aldığımızda bizim ısı, nem ve rüzgar değerlerini ele aldığımızda nem burada en yüksek çıktığı için dalı bu çıkartacak. Nem oluşacak burada. Ona göre de yüksek ya da normal olmasına göre hareket edecek. Daha sonraları biz güneşli tarafı hallettiğimiz için şimdi bulutlu kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bulutlu kısmına geldiğimizde de zaten bulutluda da zaten bizim hava durumumuz bulutluysa oyun oynanabiliyor mu? Evet, zaten buradaki dağılım homojen bir dağılım olduğu için burada herhangi bir işleme tabi tutmuyoruz. O yüzden çıkan sonuç direkt evet olarak geçiyor. Yağmurlu'da bir evet bir hayır şeklinde değeri var. Yani 3 tane evet, 2 tane hayır olacak şekilde. Bunu da ele aldığımızda ise 970 gibi, yani 3 bölü 5'ten, yani şu oyunun entropisini hesapladığımızda 970 çıkıyordu zaten. Isının niteliğine göre ele aldığımızda bunu soğukta 2 tane varmış, ılıktan da 3 tane varmış. Soğukta bir evet bir hayır olduğu için heterojen bir dağılım gösteriyor. Ilıkta ise 2 evet bir hayır gösterdiği için, yani 3 değerden bir tanesi hayır, ikisi evet. Sonuçta 0.918 çıkmış. Isının oyuna entropisini hesapladığımızda ise, yani şuradaki değerleri yerlerine yazdığımızda 951 çıkmış burada da. Kazancı Kazancı ise oyunun ısının oyuna olan entropisiyle çıkardığımızda 0.019 gibi bir değer alıyoruz. Burada da rüzgar niteliğini ele aldığımızda hafif ise evet, kuvvetli ise hayır. Zaten burada bir normal bir dağılım, homojen bir dağılım gösterdiği için burada da yine işlem yapmamıza gerek kalmıyor. O yüzden bizim karar ağaç yapımız bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunu Weka'da çalıştıracak olursak aynı şeyi, yani durumun güneşli mi, yağmurlu mu ya da rüzgarlıysa oyun oynanıp oynanamayacağını burada göstereceğiz. C48 algoritmasını da çalıştırdığımızda aslında %50 oranında bir başarı sergilemiş burada. Tabi sınıflamada mesela A no, B yes olarak şey yapmış. Burada sadece 2 tanesini bilmiş, 3 tanesini bilememiş. Burada da 5 tanesini bilmiş ama 4 tanesini bilememiş. Burada hata yapmış anlayacağını. Tabi burada da metriklerini çıkarmış vaziyette. Tabi görüldüğü üzere de aslında başarı yarı yarıya diyebiliriz. Tabi burada bizim bir de şeylerimiz var. Cross validation ve person split. Cross validation aslında veriyi ona böler. Hatta şöyle onu şey de yapayım. Bu ikisinin kendine ait bir farklı farklı özellikleri var aslında. Şimdi cross validation'dan aldığımızda mesela veriyi bir matris haline getirir. Mesela kaç tane ise şu şekilde. Şimdi şu kısımları öğreniyor. Mesela ilk satır için konuşuyorum. Biz ona böldük. Mesela şurada 10 tane şeyimiz var. Aşağıdan yukarıya doğru. Şurayı da test için kullanıyor. Daha sonra buraya geliyor. Burayı öğreniyor. Ve şurayı test etmeye başlıyor. Daha sonra şuraya geliyor. Şuraları test için kullanıyor. Şey pardon, öğrenme için kullanıyor. Şurayı test ediyor. Yani bu şekilde bir öğrenme metodolojisi kullanarak doğruluğunu çıkarmaya çalışıyor. Person split ise burada modeli baştan aşağı alarak, bir matris oluşturmadan bir düzlem olarak ele alarak aslında burada bizim kaç tane verimiz olsun? 100 tane verimiz olsun. Bu 100 verinin içinden rastgele, yani bu birinci veri olur, dördüncü veri olur, 10. veri olur olacak şekilde ele alıyor. Ele aldığında da ise Bunları öğrenerek aslında bunlardan bir model oluşturuyor ve geriye kalan ne kadar kısım varsa, biz %66'sını kullanmıştık ya. Kalan %34'ünü de test için kullanır. Bunu model oluşturmak için kullanır. 34'ünü de test için kullanır. Şimdi bunu da ayrıca şu şekilde visualize olarak şey yaptığımızda şimdi görünüm bizim tepe noktamız olmuş aslında. Eğer güneşliyse ve nem yüksekse oynanamaz diyor. Ama normalse oynayabilirsin diyor. Yağmurluysa diyor, rüzgarlıysa diyor, rüzgar varsa diyor oynayamazsın. Yoksa diyor oynayabilirsin şeklinde yorumunu yapıyor. Tabi bunu mesela bir şeyde Orange'da da çalıştıracak olursak şu şekilde, hatta tabi burada kullandığımız veri seti bir tık daha farklı. Buradaki veri setimiz aslında bir sınıflama algoritmalarından bir tanesi olan detection dediğimiz aslında, yani bir antivirüs tespit sistemi. Karar ağaçlarında bu sistemin çokça kullanıldığı yönünde makaleler de mevcut. Bu özellikle sınıflandırmada virüsün antivirüs gelen verinin virüs mü yoksa virüs olup olmadığını test etme amacıyla kullanıyor. Onlardan bir tanesi de bu. Hatta bir saniye şöyle de yapabiliriz. Bu bir ucu verisi olarak geçiyor aslında. Şu şekilde. Normalde her birine tanımlı etiketlenmiş bir biçimde hangi şey olmayan, virüs olmayan ve virüs olan şeklinde bir veri seti mevcut. Bu karar ağaçları yapısı sayesinde de aslında bunların şeyleri yapılıyor. Mesela F20 etiketi için bir virüs olduğunu söylemiş. Ama mesela F19 için virüs değilmiş. F19 etiketli gönderilen kod, bu etiketle gönderilen kod virüs değilmiş. Mesela F139 için de aynı şekilde. F3 için de hatta F139 için virüs denmiş. F3 için de virüs değil denmiş. Yani bu şekilde benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.